Merhabalar çocuklar. Egemenlik ve bağımsızlıktan bahsedeceğiz. Yeni bir ünite diyebiliriz bunun için. Bu etkin vatandaşlığın da birazcık da devamı. Etkin vatandaşlıktan bahsetmiştik. En son yönetim birimlerinden bahsetmiştik. Merkezi ve yerel yönetimlerden. Şimdi bir de yeni bir konumuz daha var. Egemenlik ve bağımsızlıktan bahsedeceğiz size. Hep duyuyorsunuz aslında törenlerde, 23 Nisan'larda, 19 Mayıs'larda sık sık duyduğunuz kavramlar. Fakat ne olduğu konusunda çok net bilginiz olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Milli egemenlik ne demek? Önce onu bir anlatalım. Milli egemenlik halkın seçimler yoluyla, kullandıkları oy yoluyla kendi yöneticilerini belirlemesi. Daha doğrusu halkın kendi kendini yönetmesi. Halk gidip oy kullanarak seçimlerde birilerini seçerek kendisinin onları temsil etme, yani onların kendisini temsil etmesini bekliyor. Ve böylelikle de milli egemenlik dediğimiz şey oluyor. Yani işte bu belediye başkanları, muhtarlar, milletvekilleri, başbakanlar, cumhurbaşkanları halkın oylarıyla seçtiği kişiler. Ne yapıyorlar? Halkı temsil ederek, halkın verdiği güçle, oyla, yetkiyle devleti yönetmeye çalışıyorlar. Biz buna milli egemenlik diyoruz. Tekrar söylüyorum, halkın seçimler yoluyla kendi kendini yönettiği yönetim şekline biz milli egemenlik diyoruz. Biz buna ulusal egemenlik de diyebiliriz, milli egemenlik de diyebiliriz, milli irade de diyebiliriz, ulusal irade de diyebiliriz. Burada irade kelimesini biraz açmam gerekirse eğer şöyle söyleyeyim. İrade, kişinin kendi isteğiyle, kendi tercihleriyle yaşaması. Hepimizin bir iradesi var. Ne yapıyoruz? Özgürce gidip bizi temsil edecek insanları seçebiliyoruz oylarımızla. Biz de buna irade diyoruz. Her kişinin kendi iradesini kullanarak seçimlerde oy kullanması diyebiliriz. Gelelim bağımsızlığa çocuklar. Bağımsızlık aynı zamanda kelime anlamı istiklal. Bağımsızlık savaşı diyoruz, İstiklal Savaşı diyoruz. Aslında aynı şeyden bahsediyoruz. Bağımsız olmak, özgür olmak demektir. Bunu kişiler için de kullanabiliriz, kurumlar için de, devletler için de kullanabiliriz. Biz burada devlet için olan anlamından bahsedeceğiz. Devletin iç ve dış işlerinde özgürce kendi istediği şekilde hareket etmesine, hiçbir kişiye, kuruma, devlete bağlı olmadan hareket etmesine biz bağımsızlık diyoruz. Şükürler olsun ki şu an bizim yaşadığımız ülkede, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ikisi de mevcut. Tabii ki bu kavramları elde etmek çok kolay olmuyor çocuklar. Bizler mesela Türk milleti bir kurtuluş savaşı vererek bu kavramları elde edebildik ya da Cumhuriyeti ilan ederek bu kavramları elde edebildik. Bağımsız olmamızın, özgür olmamızın yegane nedeni Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının ve onların yanındaki Yüce Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadeledir. Eğer Kurtuluş Savaşı'nda böyle büyük bir mücadele vermeseydik, düşmanları topraklarımızdan atamasaydık, o zaman biz özgür, yani bağımsız bir devlet ya da millet olamayacaktık. Bağımsızlık yani istiklal tamamen Kurtuluş Savaşı'nda elde edilmiş bir başarıya bağlıdır diyebiliriz. Egemenlik ise Cumhuriyet'in ilanıyla, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla elimize geçen kavramlardan bir tanesi. Çünkü eğer Cumhuriyeti ilan etmeseydik halka kendi kendini yönetme hakkını vermeyecektik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmasaydık halkın temsilcileri orada ülkeyi yönetemeyecekti. Bu ikisi, yani Cumhuriyet ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim milli egemenliği kullanmamızın aracısı. Onlar olmadan milli egemenliği kullanamazdık. Bu iki kavrama da sahibiz, şükürler olsun ki çok değerli iki kavram bizim için. Zaten bayramlarda, törenlerde, milli bayramlarda ve törenlerde çok sık duyduğumuz iki kavram. Bunları çok iyi bilmek, anlamak gerekiyor. Bir Türk vatandaşı olarak, bir dünya vatandaşı olarak çocuklar. Lütfen kavramı söyleyip geçmeyelim, anlamını da bilelim. Anlamı çok kıymetli. Şimdi gelelim başka bir şeye. Bağımsızlık sembolleri nelerdir diye bir konumuz var bu ünitede. Her devletin bağımsız olduğunu kanıtlayan bir takım ibareler var. Bunlar olmadan o devletin bağımsızlığından söz edilemiyor. Bizim ülkemiz bağımsız bir devlet. Az önce de söyledik. Ama bunu nasıl kanıtlıyor? İşte şunlarla çocuklar. Neler bunlar? Kullandığınız para size ait bir para mı yoksa başka bir devletin parasını mı kullanıyorsunuz? Eğer size ait bir para kullanıyorsanız bağımsızsınız demektir. Ama siz gidip kendi ülkenizin içinde her türlü ekonomik faaliyette başka bir ülkenin parasını, yani dolar olabilir, euro olabilir, bunları kullansaydınız evet dış ticarette kullanılabilir, ülkenin bazı yerlerinde de kullanılabilir ama genel anlamdan bahsediyorum. Günlük işlerinizde siz ne kullanırsınız? Kendi ülkenizin, kendi milletinizin parasını. İşte biz ona Türk lirası diyoruz. Mesela marşımız, bayrağımız, başkentimiz, dilimiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisimiz, bunlar bizim ülkemizin bağımsızlık ve egemenlik sembolleridir çocuklar. Bağımsızlık ve egemenlik sembollerimiz çok önemlidir. Bunları elde etmek için biz Türk milleti olarak çok büyük mücadeleler verdik. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ve dolayısıyla bunlara çok iyi sahip çıkmamız lazım. Biraz açacağım şimdi konuyu. Tekrar dönüyorum Türk lirasına. Türk lirası TL. Bizim kendimize ait, kendimizin oluşturduğu bir para birimi. Biz bunu ne yapıyoruz? Günlük hayatımızda kullanıyoruz. Kanunlarla belirlenmiş bir takım kriterleri var. Mesela Türk parası yırtılmaz, yırtılması suçtur. Birebir aynısını yapılması ki Buna kalpazanlık deriz, suçtur. Yani paramıza sahip çıkılmasını istiyor kanunlar. Diyor ki parayı yere atmayacaksın, kirletmeyeceksin, yırtmayacaksın ve birebir aynısını yapmayacaksın. Çünkü bu parayı meydana getiren bir devlet matbaası var. Ve bu matbaanın dışında kimse bu parayı üretemez diyor. Eğer sizler parayı kendi kendinize üretirseniz yasalar var. Buna göre bir takım suçlar size verilmiş olur ve cezalandırılırsınız. Tekrar söylüyorum, bu suçun adı da kalpazanlıktır. Kesinlikle yapılmaması gerekir. Paranın taklidi ya da paranın birebir aynısı büyük bir suçtur çocuklar. Marşımız, İstiklal Marşımız tabii ki 12 Mart 1921'de Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu bir marşı biz kabul ettik biliyorsunuz ki. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi bu. Hatta büyük bir coşkuyla kabul edildi. Herkesin ortak oylarıyla kabul edildi. Bir marş yarışması düzenlenmişti. Bu marşı da Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı adını verdiği marş kazandı. Çok güzel bir marş. Sözleri çok anlamlı. Türk milletinden, Türk milletinin özgürlüğe olan düşkünlüğünden, şehitlerimizden, birçok şeyden bahsediyor. Her bir kelimesinin ayrı bir anlamı ve değeri var. Çok iyi bilmek, anlamak lazım. Ezberlemek yetmiyor çocuklar. Anlamını da bilmek çok önemli. İstiklal Marşımız da yine korunan bağımsızlık ve egemenlik sembollerimiz arasında. Bayrağımız, bizim bayrağımızın yasalarla belirlenmiş bir kriteri var. Nedir o? Boyu, işte rengi ve üzerindeki işaretler, ay ve yıldız. Kısacası biz diyoruz ki ay yıldızlı, ay yıldızlı al bayrak Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağıdır. Çok kıymetlidir, çok değerlidir çocuklar. Uğrunda birçok savaş yapılmıştır. Kurtuluş Savaşı burada en sembolik olanıdır. Uğrunda birçok şehit verilmiştir. Biz bayrağımızı ne yaparız? En iyi şekilde koruruz. Her zaman korumaktan kastım sadece gidip savaşmaktan bahsetmiyorum. Özel günlerde, resmi bayramlarda, milli bayramlarda ne yaparız? En yükseğe çıkartırız. En ulu yerlerde taşırız. Evlerimizin balkonlarına asarız, sırtımızda taşırız, başımızın üstünde taşırız. Ona verdiğimiz değeri gösterebilmek için. Bayrağımızı asla kirletmeyiz, asla yırtmayız. Asla yerde olmasına, yere düşmesine müsaade etmeyiz. Yerde görürsek bir bayrağı eğer muhakkak kaldırmamız gerekir. En üst neresi varsa, en yüksek neresi varsa oraya asmamız gerekir. Bu bayrağımıza verdiğimiz değeri gösterir çocuklar. Çok kıymetlidir, çok değerlidir. Üzerindeki kırmızı renk şehitleri Kanını, beyaz renk ise saflığı ve temizliği ifade eder. Dolayısıyla uluslararası yapılan bir takım işte yarışmalarda vesairelerde dünyanın en iyi tasarlanmış bayrakları arasına girmektedir. Ay ve yıldız ve aynı zamandaki oradaki kırmızı ve beyaz rengin her birinin ayrı ayrı anlamları vardır. Bu da bizim için kıymetlidir. Gelelim başkentimize. Başkentimiz Ankara. Cumhuriyet'in ilanından çok kısa bir zaman önce kabul edildi. Ankara'nın başkent oldu. İlk başkent kabul edildiğinde Ankara günümüzdeki gibi değildi. Bir şehir planı yapılmamıştı. Mustafa Kemal Atatürk yurt dışından mimarlar ve mühendisler, şehir planlamacıları getirtip Ankara'ya bir şehir planı hazırlattı. 50 yıllık bir şehir planı hazırlattı ve o plan çerçevesinde işte caddeler, sokaklar, bulvarlar yapıldı ve günümüzde Ankara çok gelişmiş bir şehir şu anda. Ankara'da başkentimiz, bütün resmi kurumlarımızın ana merkezi. TBMM orada biliyorsunuz ki bütün bakanlıklar orada. Her ne kadar biz İstanbul'da yaşasak ve İstanbul çok büyük bir şehir olsa da ülkemizin resmi başkenti Ankara'dır. Bütün yabancı ülkelerin konsoloslukları ve elçilikleri yine burada bulunmaktadır. Bakanlıklar burada bulunmaktadır. Cumhurbaşkanlığı ve TBMM gibi ülkemizin en üst seviyesini temsil eden kurumlar Ankara'da bulunmaktadır diyebiliriz. Dilimiz Türkçe tabii ki. Ama Türkçe deyip geçmiyoruz. Ne yapıyoruz? Türkçemizi korumaya, geliştirmeye çalışıyoruz. Türkçe çok eski ve çok zengin bir dil çocuklar. Milattan öncesinden beri kullanılan bir dil diyebiliriz. Yapılan araştırmalarla bunlar ortaya konuldu. Zaman içerisinde değişikliklere uğramış olabilir. Günümüzde de değişikliklere uğruyor. Özellikle yabancı dillerden gelen kelimelerin istilasına uğruyor. Hangi dil? Özellikle İngilizce, sizin de çok sık kullandığınız. Ama aslında bu bizim çok arzu ettiğimiz bir durum değil, istediğimiz bir durum değil. Türkçeyi korumak istiyoruz. Varlığının gelecek nesillere aktarılmasını istiyoruz. Ve bunu da neyle yapabiliriz? İşte çok kitap okuyarak, kelime dağarcığımızı geliştirerek. Şu anda işte günlük sıradan bir Türk vatandaşı 50 ya da 100 kelimeyle hayatını devam ettirebiliyor. Ama bizim amacımız tabii ki bunların binlere çıkması, binlere, 2000'lere, 3000'lere çıkması. Yani bilinen Türkçe kelime sayısının arttırılmasını hedefliyoruz. Bunu hedefleyen ve bunu koordine eden kurumumuz da Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu Türkçenin zenginleştirilmesi, bu zenginliğin halka aktarılması, insanlar arasında Türkçenin yaygınlaştırılması ve Türkçenin yabancı dillerin etkisinden kurtulması ile ilgili faaliyetlerde bulunuyor. Dilimize bir kelime girecekse bunun Türkçe karşılığı bulunuyor. İşte buzdolabı gibi ya da işte kaldıraç gibi vesaire vesaire. TBMM 23 Nisan 1920'de yine Mustafa Kemal ve arkadaşları tarafından kuruldu biliyorsunuz ki.
Bugün özel bir gün. Mustafa Kemal çocukları çok sevdiği için bugünü, yani 23 Nisan'ı çocuklara armağan etti ve Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı adı altıyla. Bakın burada da zaten aynı konuyu işliyorum. Egemenlikten bahsediyorum. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı adı altında TBMM'nin açılış gününü çocuklara armağan etti. TBMM'nin açılması ne demek? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğunu ispatlayan en önemli kurum. Yeni bir devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyet henüz ilan edilmemişti o zaman ama yeni bir devletin kurulduğunun göstergesi, yeni bir Türk devleti kurulduğunun göstergesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Burada da milletvekilleri var biliyorsunuz ki halkın seçtiği temsilciler, halklar oylarıyla milletvekillerini seçerler. Milletvekilleri de halkı temsil etmek için TBMM'de görev yaparlar. Görev süresi 5 yıldır. Çünkü her 5 yılda bir seçimler yenilenir ve milletvekilleri değişebilir ya da devam edebilirler. Halkın oylarına göre belirlenir. Gelelim anayasamıza. Anayasamız aslında bir kitaptaki müfredata göre bağımsızlık ve egemenlik sembolleri arasında geçmiyor ama çok önemli. Her devletin olduğu gibi bizim de bir anayasamız var. Şu an günümüzde 1982 anayasasını kullanıyoruz. Aslında yeni bir anayasaya ihtiyacımız var ama bu konuda bazı problemler olduğu için henüz yeni bir anayasaya ulaşamadık. Üzerinde değişiklikler yaparak devam ediyoruz. İlk 4 madde çok önemli bizim için çocuklar. Birinci ve ikinci madde Türkiye Cumhuriyeti'nin, ya daha doğrusu Türk Devleti'nin bir cumhuriyet olduğunu, bağımsız bir devlet olduğunu, egemenliğin halka ait olduğunu, sosyal, demokratik, laik bir devlet olduğunu anlatmaya çalışır. Üçüncü madde genellikle İstiklal Marşı, başkentimiz ve bayrağımızla ilgili bilgiler verir. Mesela işte der ki Türkiye Devleti'nin bayrağı ay yıldızlı al bayraktır. Marşı İstiklal Marşı'dır ve başkenti Ankara'dır der. Dördüncü madde ise daha çok bu ilk üçünün korunmasına yönelik bir maddedir. Dördüncü madde der ki ilk üç madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Yani anayasada bu dört madde garanti altına alınmıştır. Değiştirilmesi mümkün değildir çocuklar. Neden? Türkiye Devleti'nin özelliklerini anlattığı için ve bağımsızlık sembollerimizi korumaya yönelik olduğu için diyebiliriz. Bu dersimizde şimdilik bu kadar. İnşallah tekrar bir araya geldiğimizde hem üzerinden geçeriz hem de anlayamadığınız yerleri tekrar ederiz. Lütfen siz de bu konuyla ilgili evde sorular çözün, testler çözün. Eğer bunları da yaparsanız, yani testleri de çözerseniz çok daha iyi anlayacağınıza eminim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.